Akai Albay'ın iki bin üç yüz altmış bir seri numaralı av tüfeğini test edeceğiz. Test atışlarımızda otuz iki gram beş numara yaf av fişeğini kullanacağız. İlk olarak tüfeğimizin kurma kolunu geriye çekiyoruz ve sol taraftaki mekanizma durdurucu mandalı ile tüfeğin mekanizmasını geride sabitliyoruz. Ardından şarjör yuvasını oturtuyoruz. Son olarak mekanizma durdurucu mandalına sert bir şekilde vurarak tüfeğimizi kuruyoruz. Gördüğünüz gibi atışımız sorunsuz bir şekilde sona ermiştir.